Fen bilimleri dersinde güneşin özellikleri konusu işlenirken ders kitabında bulunan bilimin kahramanları köşesindeki metin sınıfta Cemil tarafından okunmuştur. Buna göre öğrencilerin aşağıda vermiş oldukları cevaplardan hangisi doğrudur? Galileo dört yüz yıl önce kendi icadı olan teleskopla kağıt üzerine düşürdüğü güneş lekelerini gözlemlemiştir. Belirli zaman aralıklarında yaptığı gözlemlerde güneş lekelerinin aynı yöne doğru kaydığını fark etmiştir. Tuncer öğretmen öğrencilere Galileo bu çalışması sonucunda hangi bilgiye ulaşmıştır diye sormuştur. Bunun sebebi Güneşin kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapmasıdır ve B şıkkına baktığımızda Galileo yapmış olduğu bu gözlem sonucunda Güneşin kendi ekseni etrafında döndüğü bilgisine ulaşmıştır. Doğru cevap olacaktır. Özlem derse hazırlık çalışmaları kapsamında yanda verilen metni sınıfa getirmiş ve metni arkadaşlarına okumuştur. Metin okunduktan sonra Mustafa öğretmen gözlerine konuyla ilgili gerekli açıklamaları yapmış. Eğer güneşi gözlemlemek istersek bunun için gözlerimizin zarar görmeyeceği araçlar kullanmalıyız demiştir. Buna göre dersten sonra güneşe bakmak isteyen bir öğrencinin güvenli bir gözlem yapabilmesi için aşağıdaki araçlardan hangisini kullanması gerekir? E, güneşe bakmak isteyen bir kişi e, güneş koruyucu gözlükler, yani gözü koruyan gözlükler vardır ve bunları kullanması gerekmektedir. Böylelikle cevap D şıkkındaki gözlük olabilir. Ay ile ilgili yapılmış bazı çalışmalar şunlardır. Ay'a ilk uzay yolculuğu on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde gerçekleşmiştir. Apollo on bir isimli uzay aracıyla Ay'a ilk basan astronot Neil Armstrong'tur. Ayın yüzeyine yapılan çalışmalar sonucunda Ay'da düzlüklerin ve dağların olduğu görüldü. Ayrıca Ay yüzeyinde irili ufaklı pek çok göktaşı çukurunun bulunduğu da tespit edildi. Yalnızca yukarıdaki verilen metinden yola çıkılarak yorumlardan hangileri yapılabilir? Ay'a ilk ayak basan kişi Neil Armstrong'tur. Evet, paragrafta bize bu bilgiyi vermişti. Ay'da kraterler bulunmaktadır. Evet, yine düzlüklerin ve dağların olduğunu söylemişti. Ayın atmosferi yok denecek kadar incedir. Evet, irili ufaklı pek çok göktaşı çukurunun olmasının sebebi ayın atmosferinin bulunmamasıdır. Bu yüzden cevap bir, iki, üç D şıkkı olacaktır.
Güneş ve dünya modeli yapmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki malzemelerden hangisini kullanırsa uygun bir model oluşturmuş olur. E, Güneş, dünya ve ay küresel bir şekle sahiptir ve güneş en büyük, dünya güneşten küçük, aydan büyük olacaktır. Ve baktığımızda güneşin büyük, dünyanın daha küçük ve ikisinin de küresel olduğu şekil A şıkkı olduğu için doğru cevap olacaktır. Ayda dünyadaki gibi bir atmosfer yoktur. Ayrıca su ve oksijen de bulunmaz. Bu durum ayda aşağıdakilerden hangisinin görülmesini engeller? Ayda atmosferin, suyun ve oksijenin bulunmaması canlı yaşamının olmaması, olamayacağı anlamına gelmektedir. Böylelikle canlı yaşamı görülmesini engelleyecektir. Sema, kardeşi Hande'ye okulda yeni öğrendikleri konuyu tekrar anlatmak istiyor. Konuyu anlatırken kardeşinin daha iyi anlamasını sağlamak için güneşin büyüklüğünü dünyanın büyüklüğüyle karıştıracak şekilde model hazırlamak istiyor. Bu amaçla evlerinin mutfağına giriyor ve mutfaktaki tencere kapağı ile şişe kapağını alıp modellemelerini hazırlıyor. Buna göre Sema'nın hazırladığı modelle ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangileri yanlıştır? Tencere kapağının temsil ettiği gök cismi ısı ve ışık kaynağıdır. Evet, tencere kapağı güneşi, e, su şişesinin kapağı ise dünyayı modellemektedir. Doğrudur. Tencere kapağının ve şişe kapağının temsil ettiği gök cisimleri katmanlardan oluşmaktadır. Evet, güneş ve dünya katmanlardan oluşmaktadır. Tencere kapağının temsil ettiği gök cismi dönme hareketi yapar. Doğru bir tanımdır. Güneş kendi etrafında dönme hareketi yapmaktadır. Tencere kapağı dünya, şişe kapağı güneş olarak kullanılmıştır. Yanlıştır. Tencere kapağı güneş, şişe kapağı dünya olacaktır. Böylelikle cevap D şıkkıdır. Ayın bazı evreleri aşağıdaki görselde verilmiştir. Görseldeki evrelerin adları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bir, tamamen karanlık olan evredir ve bu evre yeni ay evresidir. iki. Sol tarafı aydınlık olan evre son dördün evresidir. üç ise şişkin ay evresidir. Böylelikle cevap C şıkkı olacaktır. Ali farklı renklerde boyalar kullanarak defterine aşağıdaki şekilleri çiziyor. Çizdiği bu şekiller ile güneş ve dünyanın büyüklüklerini kıyaslamak istiyor. Kıyaslamada hangi çizimleri kullanması uygun olmaz? Güneş dünyadan daha büyük bir gök cismidir ve ikisi de küresel şekle sahiptir. A şıkkına baktığımızda güneş bir, dünya iki olabilir. Evet, güneş daha büyük oldu, olduğunu görüyoruz. B'ye baktığımızda Güneş bir, Dünya dört olabilir. Evet, yine güneşin daha büyük olduğunu görüyoruz. C'ye baktığımızda Güneş iki, Dünya üç olarak vermiş. Ancak Dünya böyle yaparsa daha büyük oluyor ve yanlış olmaktadır. üçün Güneş, ikinin Dünya olması gerekmektedir. Böylelikle cevap C şıkkıdır. Mehmet'in ifadesi, bence güneşi modellemek için kullanılması en uygun materyal düğmedir. Çünkü gökyüzüne baktığımızda güneşi düğme gibi yuvarlak görüyoruz. Akif'in ifadesi, hayır düğme kullanmak doğru olmaz. Güneşi yuvarlak görüyoruz. Haklısın ama düğmenin ortasında delikler var. Onun yerine bozuk para kullanmak daha doğru olur. Erdal öğretmen ise ikiniz de yanlış modeller öneriyorsunuz. Dünyadan baktığımızda yuvarlak gibi görünen güneşin şekli gerçekte küreye benzemektedir. Bu yüzden güneşi modellemek için düğme ya da bozuk para yerine ne kullanmamız daha uygun olur diye sormaktadır. Ve soru kökünde Erdal öğretmen güneşi modellemek için öğrencilerine aşağıdaki modellerden hangisini önermiş olamaz? Erdal öğretmenin de dediği gibi güneşin şekli küreye benzer. A, B ve D şıklarında küresel şekiller olduğunu görüyoruz. Ancak çileğin küresel bir şekli olmadığı için modellemelerde kullanılamaz.